Arkadaşlar herkese selamlar, hoş geldiniz. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Şimdi iki bin yirmi üçü kapattığımıza göre iki bin yirmi üçte gelen karakterleri ve takımlara şöyle bir göz atalım diyorum bu videoda. Birkaç tane karakter haricinde geri kalan bütün iki bin yirmi üçte gelen karakterlere baktım açıkçası. İnceledim ve bazılarının on-, diğerlerine göre çok çok ileride olduğunu gördüm. O yüzden bunları bir yatıracağız masaya. Hangileri, hangi skill'leri var, hangi karakterleriyle beraber sinerji oluşturuyor, hangi takımlar Grand Arena'da mı iş yapıyor, nerede iş yapıyor, farmlanabilirlikleri, bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Arkanıza yaslanın ve anlatacaklarımı dinleyin. Şimdi gelen hero'lara şöyle bir baktım. Buraya favoriye koyduğum hero'lar sadece derinden incelediklerim. Bunlar dışında gelenler de oldu tabii ki. Buraya Fetih karakterlerini de atmadım. Ee, gemileri de atmadım iki bin yirmi üçte gelen. Sadece şöyle izle, incelemeye değer. Yani tabii ki Leia Organa'yı falan atmadım mesela. Galactic Legend'ları, şunları bunları. Hangisi belki hızlandırılabilir ileride, biraz ona baktım. Biraz da böyle işimize gelir. Yani hızlandırılırsa hemen böyle build yapsak bizim işimize gelir. Bayağı iyi sonuç alırız falan. Bu şekilde inceleme yaptım. Ve gerçekten bazı takımlar diğerlerine göre çok öne çıkıyor. Şimdi bunlardan örnek vereceğim size. Karakterleri de şöyle bir inceleyeceğiz. Yani çok derinlemesine olmasa da. Sadece buraya girmeden önce iki tane Legendary'e girmek istiyorum. Serüven rehberinde. Bunun bir tanesi, e, Jedi Şövalyesi Cal Kestis. Bir tanesi burada arkadaşlar. Bu arada ben bazen Türkçe'ye dönüyorum. Bazen İngilizce'ye dönüyorum. Siz bana bu konuda bir geri bildirim verin. Hangisi sizin için daha iyi oluyorsa ben onda kalabilirim. Sıkıntı yok. Burada görmüş olduğunuz karakterlerin hepsi iki bin yirmi üçte gelen karakterler. Mesela Merrin'le Tarfful'u çok detaylı incelemedim. Çünkü bunlar aslında bu karakter için gerekse de aman aman çok süper olmayan karakterler. O yüzden bunlar da detaya girmedim. Saw Gerrera'ya baktım, o da gerçekten şey değil. Ama Cal Kestis ve Cere Junda bizim için bayağı önemli karakterler. Bunların detayına gireceğiz birazdan. Hangi takımlarla kullanıldığına. Onun dışında da Jedi Şövalyesi Cal Kestis bir inceleyelim diyorum. Kasılır mı kasılmaz mı? Bir bakalım. Şimdi içinde bulunduğu karakterler arkadaşlar, şöyle baktığınız zaman bunların hepsi bir şekilde farmable olmuş. Ama mesela bir tane geliyor. Daha hızlandırılmamış. Bunları da şöyle bir inceleyelim ki hızlandırıldığı zaman işinize yarayacak mı yaramayacak mı? Hangisine yönelelim onu bilin yani. Cere Junda'ya bakıyorum, o da bir tane. Bunların hepsi e, biraz önce de inceledim. Ben size şimdiden söyleyeyim. Hepsi birer tane arkadaşlar. Maalesef daha hızlandırılmadı bunlar. Hepsi birer tane olarak farmlanabiliyor. Ha, farmlamak isteyeniniz olursa buyurun farmlayın. Ama yavaş sürecektir ve free to play oynayanlara ben bunları kesinlikle farmlamalarını, farmlamalarını tavsiye etmiyorum. Tarfful'a da baktıktan sonra son Saw Gerrera'yı da göstereyim.
Bu arkadaş da yine bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ha, yapsanız değer mi? Kesinlikle değer. Jedi Şövalyesi Cal Kestis gerçekten güzel karakterlerden birisi. Oynamaya da değer. Fakat free to play olmadığı için şu an için farmlamanızı tavsiye etmiyorum. Ne zaman bu karakterler hızlandırılır zaten videosunu yaparız, kasarsınız. Ama şu an için Cal Kestis'teki durum arkadaşlar bu şekilde. Başka Legendary'lere bakalım. Kim geldi? Kasmamız için şöyle bakacak olursak. Bir de şey geldi en son. Zaten bu çok şaşırtıcı değil. Ee, Bo-Katan yeni geldi çünkü. Kelleran Beq biraz önce listede vardı. Bendeki yedi yıldız olmasına aldanmayın. Bu karakter farmable değil arkadaşlar. Hiçbir şekilde bulamıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ben bunu geçenlerde gelen beş bin kristallik paketi aldığım için bir anda yedi yıldız oldu. Yoksa şu an için farmable bile değil kendisi. Onun dışında bakacak olursak Paz Vizsla. Paz Vizsla farmable oldu. Fakat bir tane çıkıyor içinden. Yani daha hızlandırılmamış hali. Geçelim. I G on iki ve Grogu, I G on iki ve Grogu Türkçe adıyla. Bu arkadaşlar hala farmable değil gördüğünüz gibi. Maalesef bunu isteseniz de bulamıyorsunuz. Ve bundan sonrasında gelecek olursak Mandalorlu Beskar zırhı olan, bu zaten bizim daha önceden açtığımız efsanevi serisi olan karakter. Ee, bunu zaten ben açmıştım biliyorsunuz yayında. Gayet güzel karakter. Hepinize de tavsiye ediyorum bunu açmanız için. Başlarda tabii ki açarsınız açmazsınız, bu sizin seçeneğinize bırakılmış. Çünkü hani Executor gidenlerin evet açması lazım. Diğerleri belki düşünebilir. Öyle diyelim. Ee, ama şu an için gördüğünüz gibi zaten Bo-Katan çok çok yeni geldi. Free to play oynayan arkadaşlara bunu da farmlamayı tavsiye etmiyorum. Bana bu yedi yıldız çıkmasına rağmen bu farmable değil. Bu da bir tane geliyor. Ona rağmen yani, e, ben şu an için buna girişmeyeceğim mesela. Bunlara baktıktan sonra şimdi gelin asıl karakterlere girelim. Detaylarına ve takımlara girelim. Karakterleri de şöyle bir süzdüm. Burada üç tane karakter aşırı bağırıyor yani ben buradayım diye. Bir tanesi Zorii Bliss. Mükemmel karakterlerden birisi son zamanlarda çıkan. Diğeri Cere Junda. Aşırı bu da önemli. Zaten Cal Kestis'i onunla beraber kullanıyoruz. Diğeri de Yüzbaşı Rex. Diğer karakterler free to play olarak şu an için öncelikleriniz değil, onu söyleyeyim. Fakat Yüzbaşı Rex, Cere Junda veya Zorii Bliss görürseniz, hızlandırılmış görürseniz zaten direkt, direkt farmlamaya başlayabilirsiniz. Neden? Onları detaylara girelim şimdi. Şimdi manga olarak girelim. Manga'da üç tane farklı takımları var bunun. Grand Arena bazlı. Bunlar değişebilir de şimdi söyleyeceğim ne olduğunu ve mekaniklerini açıklamaya çalışacağım. Yüzbaşı Rex ile bir girelim isterseniz. Çünkü Yüzbaşı Rex Başlangıç rehberinde de tavsiye ettiğim, yani oyuna başlayanların da yapması gerektiği karakter olduğu için Yüzbaşı Rex'i bir inceleyelim. Ee, bakalım bir yeteneklerini nasıl bu kadar fark ettirmiş. Bizim böyle çöp olan Phoenix e, nasıl bu kadar atak oldu? Aydınlık taraf Phoenix takımı. Şimdi bunu göreceğiz. Kayıp kumandan diye bir yeteneği var bu arkadaşın. Buraya kadarını okumayacağım. Paragraf paragraf. Yalnız şu normaldeki omikronsuz halini bir okuyabiliriz. Burası önemli bence. Şimdi şurada şey diyor. Eksi yüzde yirmi hasar kesintisi ve yirmi beş hız verir diyor. Bir Clone Trooper müttefiğin sağlığı yüzde ellinin altına düştüğünde her seferinde yüz otuz beş sağlık ve koruma iyileştirir. Ve onun dışında da iki tur boyunca yüzde elli savunma ve kararlılık kazanır diyor. Bir Clone Trooper veya Phoenix müttefiğe bir debuff uygulandığı her seferinde Rex her debuff başına yüzde beş tur metre kazanır ve tüm müttefikler yüzde beş sağlık ve koruma iyileştirir. Yani bildiğiniz takımı baya baya sırtlanıyor ve sürekli defansını basıyor. Korumasını da canını da basıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi geçelim Grand Arena'da ne yapıyor? Omikron verirseniz eğer. Burada iki tane farklı şey var bu Rex'in kullanılabildiği. Bir tanesi Phoenix, bir tanesi de Clone Trooper'lar. Clone Trooper tarafında da iyi çalışıyor. Yalnız farklı birazcık mekaniği, onu girelim şimdi. Rex diyor yüzde otuz kritik hasar, ekstra yüzde maksimum sağlık ve yirmi beş hız kazanır. Bu verilen Omikron'la beraber. Daha sonrasında ise Phoenix tarafındayken bir müttefiğe yetenek engeli veya sersemletme uygulandığı her seferinde onu kaldırır ve düş-, tüm düşmanlara üç tur boyunca iki zaman içinde hasar birikimi uygular. Yani iki turluk, e, demek istiyor. Bu ne demek? Yani yetenek engeli ya da sersemletme atmaya çalışmayın eğer Kaptan Rex karşınıza varsa. Adam zaten hem onu kaldırıyor hem de onun kaldırmasıyla yetmiyor. Sizin üstünüze iki tur boyunca süren hasar bırakıyor. Onun dışında bundan kaçınılamıyor bu arada. Direnilemiyor da buna. Ve Yüzbaşı Rex, e, normal yeteneği kullandığı her seferinde yüzde on sağlık ve koruma iyileştirir diyor. Şimdi geçelim üç ve üç arenalarda Clone Trooper'lar. beşe beşte Phoenix bu arada. üçe üçte de Clone Trooper arkadaşlar. Bunda da diyor ki bir müttefik yardım ettiği her seferinde hedef düşmanın üzerindeki tüm buff'ları kaldırma şansı yüzde ellidir diyor. Ve çarpışmanın sonuna kadar zırh parçalama uygular. Bundan kaçınılmaz, buna direnilmez. Şimdi gördüğünüz gibi bu özellikleriyle beraber, kayıp kumandanla beraber Kaptan Rex iki tane takımı, hem Clone Trooper tarafını hem de Phoenix'i aşırı bufflıyor arkadaşlar Grand Arena için. O yüzden ben de Kaptan Rex'i kasıyorum şimdi. Çok acele olarak kasmıyorum çünkü kastım başka karakterler var. Ama yedi yıldız olur olmaz bu arkadaşı öncelikle Relic beş, sonra eğer malzememiz el verirse Relic yediye basacağız. Bunun dışında söyleyeceğim bir tane daha bir şey var.
En son bu takımla ilgili. Şimdi diğer karakterler zaten A C paketini aldıysanız hazır olarak geliyor arkadaşlar. Bunlar için de siz şey kullanabilirsiniz. Hani farklı varyasyonlar kullanabilirsiniz karakter olarak. Onun dışında da zaten bunlar hazır gelmese bile zaten yüzbaşı Rex'i kasana kadar bunları da kasarsınız. Çünkü hepsinin kasılması çok kolay. Sanırım bir tek Sabine Wren kasması çok kolay değil şu an. O bile bir A'daymış. bir A'da ve iki tane veriyor. Ve hem de gemi veriyor aynı notta. Bence bunun da kasılması kolay. O yüzden bu takımı arkadaşlar bence yeni başlayanlardan oyunun sonundakilere kadar hepinize aşırı aşırı tavsiye ediyorum. Şimdi bu takım özellikle neler yapabiliyor bunu görelim. Şey tarafında, e, size bir videoda bunu göstereyim arkadaşlar. Şuradan ekranı geçirirsem eğer. Şimdi burada Datacron kullanmış ama Datacron kullanmasının çok aman aman bir esprisi yok. Yine de güzel tabii ki. Evade atak yaptığı zaman, e, ofans kazanıyor. Ama gördüğünüz gibi, birazdan göreceğiniz gibi özellikle buradaki takım arkadaşlar Datacron'la beraber bakın kimi yen-, yenecek. Karşıda Reva var arkadaşlar. Ve onun takımı var. Relic yedi. Bizim takım da Relic olarak güçlü bayağı. Onda bir sıkıntı yok. Yani Relic olarak kaf-, denkler diye düşünüyorum. Tekrar bakayım da. sekiz, altı, sekiz, sekiz, beş. Yani denk diyebiliriz. Karşı taraf full yedi. Bizde sekizler falan var. Ama Kaptan Rex beşte. Onu bilin. Yani aman aman şey olmasına gerek yok. Şimdi zaten sürekli debuff alıyor. Yetenek engeli alıyor. Şu bu alıyor ya. Bunların hepsini temizliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yetenek engelleri hemen kalkacak. Rex sayesinde. Ve karşı tarafa hasar atacak bununla ilgili. Ve sürekli biraz daha hızlı alayım bu arada. Çok burada zaman kaybetmeyelim. Ve full otomatikte gidiyor. Yanlış görmediniz. Adam kendi oynamıyor bile. Otomatiğe koymuş. Yani Reva son zamanlarda gelen en iyi karakterlerden birisi. Onu bile bu şekilde alıyorsa gerisini siz düşünün. Ee, hemen tabii ki bu seviyeyi yükseltemeyebilirsiniz ama düşük gear'larda bile illa Reva ile de çarpışacaksınız diye bir şey yok. Bu karakter ve bu takım, Phoenix takımı başta zaten kastıysanız eğer boşuna çöp olarak durmasın. Mutlaka verimini alın. Mutlaka Kaptan Rex'i de yanına koyup sadece Reva kesmek için değil her şeyi kesmek için kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun diyorum ve bir sonraki takımla devam ediyorum. Bir sonraki takım Cere Junda takımı arkadaşlar. Cere Junda takımında da bir Cere Junda'nın kendisini bir inceleyelim yine önceki yaptığımız gibi.
Bu da bu arada hızlandırılmamış biliyorsunuz ki zaten biraz önce bakmıştık. Hızlandırılmadığı için bunları kasmanızı aman aman şu an için tavsiye etmiyorum ama bilin. Çünkü hızlandırıldığı zaman belki direkt kasmak isteyebilirsiniz. Burada Unaligned First, e, Force User, bunlar sırasız güç kullanıcısı diye geçiyor Türkçe'de. E, bu özelliğinde değil. Liderlik özelliğine bakacağız. Şurada mıydı? Ee, burada evet ama Omikron tarafını okusak yeterli, zaten çok fazla e, şey var. Sadece büyük arenalardayken diyor. Savaşın başında tüm müttefikler karanlık taraf veya aydınlık taraf sırasız güç kullanıcıları ise ve hiç galaktik efsane müttefiği yoksa çalışıyor bu. Zaten o şekilde kuruyoruz takım. Birazdan anlatacağım takımda ne gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Tüm müttefikler yüzde otuz maksimum sağlık, maksimum koruma kazanır. Yetenek engelleme ve sersemletmeye bağışıktır. Yani burada da yetenek engelleme ve stun koyulmuyor bu takıma. Bunu da bilginiz olsun. Her çarpışmanın başında tüm sırasız güç kullanıcısı ve Jedi müttefikler bunun yerine koruma artışı yüzde yetmiş beş bu arada, az buz değil, kazanıyor. Herhangi bir sırasız güç kullanıcısı müttefik bir düşmana verdiği herhangi bir hasar karşısında iki tur boyunca yüzde on saldırı kazanır. Bu birikiyor bir de üst üste. Bir müttefik ilk turunu kullanana kadar bir düşmanın kendi turuna başladığı her seferinde tüm sırasız güç kullanıcısı müttefikler savaşın sonuna kadar ekstra yüzde on kritik darbe şansı, kritik hasar ve saldırı kazanır. Bunlar da birikiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu buff'ların hepsi sürekli birikiyor arkadaşlar. Bir müttefik bir debuff kaldırdığı her seferinde yüzde on beş sağlık ve koruma iyileştirir. O da çok çok önemli. Çünkü yani takribi olarak düşünürseniz altı debuff kaldırdığı zaman full canı yenilemiş oluyor. yüzde yüz bir can daha gel- gelmiş oluyor yani oradan. Ve iki tur boyunca avantaj kazanıyor. Bir müttefik bir buff kaldırdığı her seferinde yüzde on beş sağlık ve koruma iyileştirirken turun sonunda iki tur boyunca öngörü kazanır diyor. Burada baya baya zaten bunun hepsini anlamanıza gerek yok. Ama şunu bilmeniz lazım. Bu takımda bu iki bin yirmi üçün efsanevi takımlarından birisi. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada diyor ki size karanlık taraf veya aydınlık taraf sırasız güç kullanıcıları olması gerekiyor hepsi diyor. Yani Cere Junda'yı siz ilk başlarda kastıysanız ya da hasbelkader size yedi yıldız bir Cere Junda düştüyse bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Cal Kestis'in normalde kendisi. Bunun, bu da bir yıldız. Ahsoka Tano'nun Fulcrum. Çünkü bu Unaligned Force User sırasız güç kullanıcısı olarak geçiyor. Bunun yanında da şu an en iyi kullanılan takımlardan ve karakterlerden ikisi Kylo Ren maskesiz ve Maul. Maul Fetih karakteri, hatta bunun yerine e, Malicos falan da koyuyorlar son zamanlarda. Fakat illaki böyle bir şey yapacaksınız diye bir şey yok. Siz bunu erken açtıysanız, Cal Kestis'i de koyduysanız yanına mesela şöyle yapabilirsiniz. Gel-, gelirsiniz buraya.
Buradaki karakterlerden, sırasız güç kullanıcılarından hangileri varsa elinizde, şu fetihleri e, bir yere koyacak olursak şu şeyleri de koyalım. E, Ahsoka Tano Fulcrum, mesela Asajj Ventress, Visas Marr, Mara Jade olabilir başlarda. Bu Kylo Ren'in maskeli hali. Onun dışında burada zaten Starkiller'ı söylememe bile gerek yok. Bunların kendi takımları olduğu için çok fazla bu tarafta öne çıkmıyor. Fakat yine de kullanabilirsiniz tabii ki. Yani bu buff'ları sonuçta alıp çalıştırabilirsiniz. Ve buradaki karakterler Ahsoka Tano Fulcrum gibi e, şu an için hani en iyi e, verimlilik göstereceği, pardon, <clears throat> en iyi verimlilik göstereceği takımlardan birisi bu olduğu için burada kullanılması tavsiye ediliyor. Ama dediğim gibi eğer sizde bu varsa gerisi de yoksa sorun değil. Ona göre düzenleyebilirsiniz buna göre. Bir tane örnek savaşını izleyelim. İsterseniz ne yapıyor bunu görelim yine. Şurada koymuştum onu da. Bunlarda Datacron kullanılıyor genelde. Onu bilin. Ama karşında e, olan takımların hani Omikronları dokuz relikli takımlar olduğunu da görün. Yine de baya baya iyi takımlar, onu söyleyebilirim ve yine de kullandığı, aldığı buff'lara bakarsanız eğer takımın ne kadar etkili olduğunu göreceksinizdir. Burada mesela şey kullanmış, Engizisyonculardan bir tanesini kullanmış, Sister'lardan. İlla ki dediğim gibi verdiğim kadroyu kullanmanız gerekmiyor. Burada Kylo Ren maskeli hali var. Buradaki buff'ları sürekli üzerine stacklediği için, biriktirdiği için yani oyunun ilerisinde çok daha fazla. Yani savaşın ilerisinde diyeyim. İlerledikçe daha da fazla vurmaya başlıyor. Daha da fazla koruması artmaya başlıyor vesaire vesaire. Daha da ölümsüz oluyor yani. Onu bilmeniz gerekiyor. İlerledikçe daha da abartacak birazdan. Yavaştan zaten öldürme moduna geçtiler. dokuz relik olmasına rağmen neredeyse hasar almadan tamamladılar bunda. Bu takım da aynı şekilde gözünüzün bir yandan sürekli olması gereken takımlardan birisi. Üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Fakat kesinlikle Cere Junda hızlandırıldığı zaman uyumayın. Şimdiden söylüyorum. Yüzbaşı Rex, Cere Junda ve Zorii Bliss'e gelelim. Zorii Bliss tarafı da çok çok önemli. Zorii Bliss'e bakalım bir karakter olarak. Bu arada onun takımını da tanıtmam lazım. Onun takımına giriş yapmadık. Rezistans takımı bu da. Finn, işte Rose. Bunların neden bu olduğunu anlatacağım bu arada. Direniş kahramanı Finn demişler ama bu olmasa da olur. Bunun yerine, pardon, direniş kahramanı Finn isteniyor. Fakat direniş kahramanı Poe'da, Poe yerine normal Poe'yu da koyabilirsiniz. Ya burada direnişler üzerinde oynayabilirsiniz fakat bunu anlamak için öncelikle yeteneklerine bakalım. Orada daha da anlayacaksınız. Bu da çok bayağı uzun uzun karışık bir e, yetenek ağacına sahip. Burası değildi şu. Pardon ya, bu değil, şu daha bitmedik olacak ha.
Omikron tarafına bakalım, zaten az çok anlaşılıyor onun baktıktan sonra şurada. Yine bu Grand Arena tarafında e, diyor ki hiç galaktik efsane müttefik yoksa ve tüm müttefikler direnişse, yani direniş olarak kimi koyarsanız koyun bunlar çalışacak. O yüzden bilginiz olsun. Başlarda da elinize geçerse Zorii Bliss falan filan, hani çok olası değil. Ben bunları biraz da ileriye yönelik anlatıyorum. Onun bilginiz olsun. Ya rezistansların diğerlerinde kullanabilirsiniz. Aman aman illa bunların olması gerekmiyor. Lider yuvasındaki müttefiğin sırasız güç kullanıcısı direniş ise. Şimdi ne demek? Burada Finn'e bakıyoruz. Direniş ve tank. Ve onun dışında bunun liderlik özelliği de çok önemli. Sona kadar şu bölge şeyi de
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got.
şu öncekine gelsem yeterli olur herhalde. En son özelliğini açsam,
Take a seat, you cannot stand it. All I know the flow.
ha şuradan baksak zaten direkt görünüyor. Direniş müttefikleri yüzde altmış savunma, saldırı ve erke sahip olur diyor. Diğer müttefikleri ise bunların yarısına sahiptir. Yani hayvan gibi stat veriyor. En önemli şeyi Finn'in bu arkadaşlar. Finn'in yüzde altmış gibi bir stat vermesi çok önemli. Görüyorsunuz diğerlerine de yüzde otuz veriyor ama direnişlere savunma, saldırı ve erk. Erk dediğimiz potensi bu arada. Şimdi bunu alındıktan sonra Zorii Bliss'e geri dönüyorum. Daha bitmedi diye basacağım, sürekli giremiyorum içine. Aşağı tarafa baktığım zaman evet direniş ve Galactic Legend değil, bu da önemli. Zori kendi turunun başında gizlendiği her seferinde açığa çıkarmaya sahip olmayan tüm düşmanlara, açığa çıkarma dediği arkadaşlar expose, expose özelliği. Bir tur boyunca açığa çıkarma uygulanır, bundan kaçınılamaz, buna direnilemez diyor. Şimdi bu şeyi ilerletelim.
Bombs, they go tick, tick, boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon, stacking cheese like
En önemli şeylerden birisi bu. Ee, expose olması da sürekli expose'la vura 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 karşı tarafa daha fazla hasar vurmaya başlıyor. Yine aynı mekaniklerden birisi diyebilirim. Lider yuvasındaki bu zaten aynı şey herhalde. Direniş müttefikler düşmandan çok müttefiğe sahip olduğunda yüzde yüz erk kazanır ve düşman kadar ve daha az müttefiğe sahip olduğunda artı otuz beş kaz-, hız kazanır. Zori'nin gizliye sahipken yetenek kullandığı her seferinde lider yuvasının müttefik ve Poe Dameron bir tur boyunca intikam kazanır. Poe alay ediyorsa, yani, e, taunt aldıysa diyor Poe. Aynı zamanda bir tur boyunca kritik darbe bağışıklığı kazanır. Bir direniş müttefik yüzde yüzden yüzde yüz tur metreden az sa-, aza sahipse eğer, Bonus tur metre kazandığı her seferinde bir tur boyunca yüzde otuz beş saldırı kazanır ve bu da birikir diyor. Bir sırasız güç kullanıcısı direniş müttefik bir düşmandan, e, çok uzun şeyleri de, e, kısa kesecek olursak her seferinde bir tur boyunca hız azalması uygular. Yani direnişlerin hepsine ayrı ayrı buff'lar veriyor arkadaşlar. Aşağı kadar siz gerekirse okursunuz. Ama bunun asıl mekaniği expose, yani açığa çıkarma, onu söyleyeyim. Ve geçelim diğer karakterlere. Finn'in dedik asıl özelliği liderlikten getirdiği şeyler. Rose'un da şöyle bir esprisi var. Rose'da da bir tane Omikron olması lazım burada. Büyük arenalardayken diğer tüm direniş müttefikleri açığa çıkarılan her düşman karşısında yüzde on saldırı kazanır ve bir direniş müttefiği kritik darbe vurduğu her seferinde yüzde beş tur metre kazanır. Ve bu takımda bu açığa çıkarma mekaniği çok çok çalıştığı için bir de bu Omikron'u verirseniz iyice alt etmesi zor bir takıma dönüşür. Rose o yüzden bu takıma lazım. Zaten, e, Finn ve Poe için de farklı şeyleri var. Bunların arasında da de- değişiklikler yapabilirsiniz dediğim gibi. Finn de koyabilirsiniz. Finn lider kalsın. Fakat burada mesela direniş kahramanı Poe yerine direkt kendi eski olan Poe var diyor, onu koyabilirsiniz. Ve şey okuduktan sonra Zorii Bliss'in pasif yeteneğini ona göre diğer karakterleri de ekleyebilirsiniz. Fakat şu anki en iyi kombinasyonlarından birisi de arkadaşlar burada bu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yine videolardan birine bakalım. Onun dışında da şeyi göstereceğim. Şimdi şu videoya bakalım, zaten kısa. Burada bir saniye Datacron'u da göstereyim. Burada şöyle bir şey var. Ee, burada Datacron da kullanılmış. Buradaki çok aman aman önemli değil. yüzde iki health protection da veriyor. Yine önemli de tabii, o kadar değil. Asıl şurada rezistans karakterlere bonus mekanik veren bir tane özellik var. Bu önemli. Ee, düşman üzerindeki debufflar bittiği zaman diyor, bunlar rezistanstaki hero'lar yüzde iki tur metre kazanır diyor. Eğer düşman kendi kendine debuffları siliyorsa o zaman double diyor. Yani yüzde dört alıyor. O da bayağı önemli. yirmi beş debuff'ta bir ekstra tura gelir. Onda bilginiz olsun. Yani öyle bir Datacron var üzerinde. Fakat savaştığı takım, burada hangi takım bu arada? Benim seçtiğim takımım yoksa? Burada normal Poe Dameron kullanmış mesela. Siz bunu da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Onun da kendi debuffları var. Karşında kullandığı takım arkadaşlar da Jabba bu arada. Şimdi göreceksiniz zaten combat bir dakika sürüyor ki Jabba alt etmesi en zor Galactic Legend'lardan birisi aslında. Hatta ikincisi diyebilirim. Leia'dan sonra şu an. Takımın yaptığına bakın sadece.
Birazdan expose'ları yiyecekler hepsi. E, yediler gördüğünüz gibi. Yani ölmemesi bile çok şey. Çünkü dokuz relik ka- karakter var karşısında. Gerçi bunun relini bilmiyorum ama dokuz var mı acaba? Şöyle bir bakayım. Hepsi beş arkadaşlar. Onu bilin yani. Devam edelim. beş reliklerle dokuz relik Jabba kesiyoruz. Jabba'nın relini göremedim bu arada. Ona bakarız. Zaten çok aman aman önemli değil. Yani Jabba'yı öldürse ne, öldürmese ne ama şöyle bir şey görüyorsunuz. Jabba'yla kafa kafaya çarpışması bile bu karakterin bir şey. Kendisi Legendary bir karakter değil. Ee, Galactic Legend bir karakter değil. Ona rağmen Grand Arena'da çok çok iyi bir direniş takımı istiyorsanız Zoribilis de vazgeçilmez karakterlerden birisi ve diğer karakterleri de görüyorsunuz. Bunları da aynı zamanda verdiği pasif yeteneklerle beraber taşıtıyor. Expose'larla vura vura da indirdiler hepsini. Ve en sonunda da şimdi Jabba'ya yüklenecekler. dokuz relikmiş Jabba'da bu arada. dokuz relik Jabba'yı bile şöyle bir indirmek bile bence olay. O yüzden arkadaşlar demem odur ki şimdi şeye dönelim geri. Yaptığımız takımlara. Bunların hepsinin şu an farmable olmadığının farkındayım. Ee, yani hepsi birer tane alabilirsiniz. Ama belki diğer karakterlerde biraz daha şeyiniz olabilir. Fakat asıl Serejunda, Zoribilis ve Yüzbaşı Rex maalesef birer tane farmlanabiliyor. O yüzden arkadaşlar şu an şöyle bir tavsiyem olacak. Buradaki Zoribilis karakteri ne kadar önemli olsa da daha hızlandırılmamış. Serejunda da aynı şekilde. Bunlar için hızlandırmayı bekleyin diyorum. Fakat Yüzbaşı Rex için hızlandırmayı beklemeyin. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Yüzbaşı Rex'i kasın. Aranızda kasanlar eğer varsa şöyle bir şey yapabilir. Serejunda ile Zoribilis ondan sonrasında devam edebilir arkadaşlar. Bu da size iki bin yirmi üçte şöyle bir hem özet olsun en iyi takımlardan hem de iki bin yirmi dörtte gideceğiniz belki yeni hedefler çizmiş olur. Tavsiye olsun diyelim. Umarım işinize yaramıştır. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.